Merhabalar arkadaşlar, Astrogorya kanalının astroloji derslerinin 11. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde nitelik gruplarından bahsedeceğiz. Nitelik gruplarının ne olduğunu ve nitelik gruplarının hangi burçların hangi gruplarda olduğunu konuşacağız. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Nitelik grupları bizim temel derslerimizin son dersi. Bundan sonraki derslerimizde daha karmaşık altyapılarını konuşacağız. Bunlardan birisi potansiyel gruplarımız. Potansiyel olarak bizim içimizde neler var? Biz koşturmacı insanlar mıyız yoksa daha yavaş bir insan mıyız? Açılarımız, açılarımızın nasıl olduğu ve aslında bu açılara bağlı neler yapılabileceği. Bunun dışında ilişki haritaları ve benzeri konseptler de gündemimizde olacak. Evet, hemen geçelim dersimize. Nitelik grupları dedik. Nitelik grupları 3 adet grup olmak üzere vardır. Bunlardan birincisi öncü grubudur. Bu kişiler öncü kelimesindeki gibi aktif, insan ilişkileri yüksek insanlardır. İkincisi sabit grubudur. Bu kişiler daha böyle durgun, sakin ve sağlam kişilerdir. Değişken grubumuz var. Bu kişiler de birazcık daha uyumludur. Daha sorun yaratmayan ve daha böyle pozitif, cana yakın, birazcık iradeleri düşüktür. Hedefleri hakkında da pek net kararları yoktur. Ama çok cana yakın insanlardır diyebiliriz. Bu grupları işleyeceğiz. Öncelikle hemen yazalım. Öncü grubumuzda kim var? Koç burcu var. Birinci çeyreğin ilk burcudur. Birinci olarak. İkinci çeyreğin başlangıcı Yengeç burcumuz var. Üçüncü çeyreğin başlangıcı Terazi burcumuz var. Ve dördüncü çeyreğin başlangıcı olan burcumuz ise Oğlak burcumuz var. Şimdi ben neden bu çeyrekleri söyledim? Hemen bu konsepte girelim. Yanında gördüğünüz bir natal chartımız var. Bu natal chartın temel bildiği birazcık daha farklı. Bildiğiniz gibi normalde natal chartlar birazcık daha karmaşık olur ve bu kadar düz olmazlar. Ama ben şimdi sizin daha kolay anlamanız için Koç'la başlayan bir yükselene sahip bir kişinin natal chartını sizlere getirdim. Pekala. <clears throat> Birinci çeyreğimizin ilk başlangıç noktası 1'dir. İkinci çeyreğimizin 4, üçüncü çeyreğimizin 7 ve dördüncü çeyreğimizin ise 10'dur. Peki biz birinci burcumuza ne diyorduk? Koç burcu diyorduk. Dördüncü burcumuza Yengeç burcu, yedinci burcumuza Terazi burcu ve 10. burcumuza Oğlak diyorduk. Yani biz bu kişilere öncü grubu diyoruz. Pekala, sabit grubu dediklerimiz? Sabit grubu dediklerimiz ise birinci yerine ikinci olan, yani tam ortada, çeyreğin tam ortasından geçen evin anlamına geliyor. Birinci çeyreğin tam ortasından geçen ev ikinci evdir. İkinci çeyreğin tam ortasından geçen ev beşinci ev. Üçüncü çeyreğin tam ortasından geçen ev ise sekizinci evdir. Diğerine bakarsak ise 11. evi göreceğiz. Peki bu burçlarımız neydi? Bu burçlarımız Boğa burcu. Hemen rengi değiştirelim. Kötü bir görüntü olmasın. Boğa burcu, Bir saniye. Boğa burcu, ne dedik sonra Aslan burcu, ondan sonra Akrep burcu ve Kova burcu olmak üzere 4 adet burcumuz vardır. Peki değişkenler? Tabii ki de çeyreğimizin son evi olan 3. ev, 6. ev, 9. ev ve 12. evlerdir. Pekala, bunları yazalım. İkizler Burcu 1. çeyreğin son evinde olan burcumuz. Başak Burcu 2. evin, 2. çeyreğin son evi. Peki Yay burcumuz var ve sonrasında ise Balık burcumuz bulunmakta. Pekala. Bunların bize kazandırdığı, yani bu grupların kendine ait bir gruplandırmaları var. Bunlar neden öncü grubunda, neden sabit grubunda, neden değişken grubunda? Biz bunları da belli tanımlamalar, belli, belli altyapılara kurduk. Çünkü neden? Her çeyreğin başlangıcı temelde bir başlangıcı, bir öncülüğü, bir ideolojiye inanmaktan geçtiğini düşünürler. Ve böyle bir gruplandırma çıkmıştır eski zamanlarda ve şimdi tabii ki daha güncelleşmiş ve daha mantıklı, daha altyapıları sağlam bir şekilde ayarlanmıştır diyebiliriz. Pekala. <clears throat> Öncü grubu dediğimiz grupta ne var? Bu kişiler nasıl bir tiplemeye sahipler ve nasıl bir hayat yaşıyorlar? Bu kişiler aktif bir kişi, aktiftirler. Öncelikle çok aktiftirler. Koç olsun, yengeç olsun, terazi olsun, oğlak olsun. Fikirleri ve düşündüğü şeylerde çok aktiflerdir. İnsan ilişkileri çok güçlüdür. Meşguldürler. Sürekli bir şeyle uğraşırlar. Hareket ettirirler. İnsanları koşturmak isterler. Hırslıdırlar. Faal olmayı tercih ederler. Boş boş durmak yerine daha faal olmak ve benzeri şeyler bunlar için çok önemlidir. Meydan okumayı severler. Burada böyle bir şeyle inandığı şeyler adına meydan okumayı çok severler. Geri adım atmazlar, pes etmezler. Bu kişilerde bu tür durumlar yüksektir. Peki sabit grubu dediğimiz grupta ne var? Sabit grubu kişilerimizde ise daha çok azimli olma, inatçılık, katı, güçlü, yavaş, hedeflerinden sapmaz kişilerdir. Peki biz bunları öncelikle bir yazalım. Çünkü ihtiyacımız olacak diyebiliriz. Hemen yazalım bunları, daha düzgün bir şey olsun. Bu sayfamızda kalmış. Burayı hemen silelim ve devam edelim. Ne dedik? Öncü grubu dedik. Öncü grubunun sağladığı bazı şeyler var dedik. Ne dedik? Bu kişiler faal olmak isterler. Faal olma isteği. Evet, bu kişiler durmak istemezler. Faal olmak isterler. Pekala. Bu kişiler ne dedik? Aktif bir hayatı vardır. Sürekli bir şeyler yaparlar. Bir şeyler yapmaktan pes etmezler. Hırslıdırlar. Sürekli koşturmayı severler. Ne dedik? Meşguldürler. Bu kişiler sürekli meşguldür dedik. Tamam. Bunları not aldık. Pekala. Sabit burcumuza ne dedik? Sabit gruba sahip insanlarımıza ne dedik? Burçlarımıza ne dedik? Azimli olduklarından bahsettik. Pes etmezler ve koştururlar. Yani istediği şeyler için sürekli sürekli koştururlar. Katıdırlar. Çok sağlam yapıları olduğu için biraz katıdırlar. Hedeflerinden şaşmazlar. Bunu söylemiştik. Hedeflerinden şaşmazlar.
Hemen bir daha yazalım. Sonrasında kendilerine baskı yapılmasını istemezler. Bu baskıdan hoşlanmazlar diyerekten tamamlayabiliriz. Baskıdan hoşlanmazlar. Daha böyle durgundurlar ama kendilerine baskı yapıp onları ezmelerinde karşı gelirler. Bu kişiler çok güçlüdür. Bunu da yazayım. Güçlü olma diyelim. Bu noktalarda burçlarla bağlantılarını da sizlere kuracağız. Ne dedik mesela sabit grubuna üye olan burçlarımızdan bazılarını alalım. Aslan burcu sağlamlık ve güçlülük gibi kabirlerde daha önde olan biridir ve sabittir. Akrep burcu bilhassa Kova burcu bu tür güçlülük, sabitlik, katılık, hedeflerinden şaşmamak, azimli olmak ve benzeri konseptlerde görebiliriz. Öncü grubunda zaten koçun, terazinin faal olma istekleri ve benzeri şeyleri toplumumuzda birazcık daha bakarsanız, birazcık daha böyle etrafınızda bu burçlara sahip kişileri görürseniz zaten siz de diyeceksiniz ki bu kişiler evet gerçekten de böyle bir istekleri var. Tabi bu noktada şunlar var, unutmayın. Astroloji sadece burcunuz değildir. Biz sadece burada burçların anlamlarını söylüyoruz. Tabi bizim bir de baskın nitelik grubu muhabbetimiz olacak. Elementte olan durum gibi. Bunu da işleyeceğiz. Bu noktayı da yaptıktan sonra aslında tamamen aklınızdaki bütün pürüzler çözüleceğini söyleyebiliriz. Ama sadece tabii ki burcumuz değiliz. Farklı noktalarımız da var. <clears throat> Şimdi değişken grubuna sahip burçlardan konuşalım. Değişken grubuna sahip burçlara bakarsak bu kişiler çok uyumludur. Bir sorun yaratmak istemezler. Uyumludurlar. Hemen kabul edebilirler. Çok fazla hani polemiğe girmezler. Böyle bir sorun yaşamak istemezler. Değişkenler tam adındaki gibi. Değişkenler. Bu kişiler birazcık daha fikirleri değişebilir, kararları değişebilir diyebiliriz. Bu kişiler cana yakındırlar. Sorun çıkartmadıkları için çok cana yakındırlar ve sorunsuz, iyi. Herkes uyumlu olsun, herkes kendi kafasına göre belli başlı şeyler yapsın gibi düşünceleri vardır. Hedeflerini tam olarak bilmemektedirler. Hedeflerinde net değiller. Mesela bir aslan bir öncü grubu kadar net değiller. Ne istediklerini, tam olarak ne yapmak istediklerini bilemezler. Çünkü her şeye okeydirler ve çok fazla kasmazlar diyebiliriz. Kararsızdırlar. Kararsız diyelim ve kolay etkilenirler. Hayatındaki gelişatlardan çok kolay etkilenirler. Bunlara hangi burçları verebiliriz? Basit bir mantıkta İkizler Burcu'nu sayabiliriz ki bu değişken grubunda olan bir burcumuz. Başak Burcu kendi etrafında olan değişikliklere çabuk alışamaz ve kolay etkilenirlermiş. Mesela Yay Burcu çok kolay etkilenebiliyorlar. Kararsızlar, hedeflerinde net değiller. Bunun dışında balık burçları da aynı şekilde bu kalıbın altında olabilir. Aslında bugün <clears throat> öncü grubundan bahsettik. Gruplarımızı bahsettik. Bundan sonraki bölümümüzde ise birazcık daha bu grupların Hangisinin daha baskın olması, haritada baskın olması ve bizim hayatımıza nasıl bir etkisi yarattığını konuşacağız. Bu durum önemli çünkü diğer burçlarımız da eğer ki öncü grubundaysa biz size direkt olarak aktifsiniz, insan ilişkileriniz güçlü, meşgulsünüz, hareket ettiren bir tiptesiniz ve benzeri ve benzeri söylemler söyleyebileceğiz. Ama tabii bu sadece burcunuza göre değilsiniz. Mesela siz eğer ki burcunuz diyelim ki akrep ama siz akrep olmanıza rağmen siz pek inatçı değilsiniz ya da katı değilsiniz. Yavaş bir hareketiniz yok. Hedeflerinizden sapmayan birisiniz. Sapmama durumunuz çok yüksek değil. Pekala burada bir astrolojik yanlış mı var? Hayır. Diğer gezegenlerin muhtemelen diğer açılarda daha çok olduğu için siz böyle özelliklerinizi daha az gösteren bir tiplemedesiniz. Yani unutmamanız gereken tek şey, astroloji sadece burcunuz değil, tamamen haritanızdır. Ama bunları bilmek önemlidir. Astrolojiyle kalmanız dileğiyle.